Ne?
Andrew Aykırı.
Antrenman için hazırlanan madalyaları çıkarın çocuklar. Direkt yumruk tekrar. Eller önde dik çek. Haydi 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 haydi. Oradan, oradan çek. Şöyle geç. Haydi çocuklar, haydi çocuklar. Evet, zıpla olduğun yerde. Çık. Hadi çocuklar, gel gel gel. Olduğumuz yerde depar. Çık. Daha güvende olsun. Depar. Çık. Depar. Çocuklar. Evet, baş önde. Geride. Sol. Sağ. Sol omuz üzeri. Sağ omuz. Tempo yavaş. Hop bu şekilde blok alacağım. Kavalla at tekmeyi. Hop bu. At tekmeyi. Hop bu. Yumruk at. Kapandı. Tekme at. Hop blok al. Burada e, sporcularımızla sadece e, salonda spor yapmanın haricinde e, dünya ve Avrupa şampiyonalarına katılıyoruz. Türkiye şampiyonalarına katılıyoruz. Aldığımız derecelerle hem ilçemizi hem ülkemizi en iyi şekilde temsil ediyoruz. iki bin yirmi üç yılında e, Silifke'den iki tane dünya şampiyonu, bir tane dünya ikincisi sporcu çıkardık. Onları da ayrıca kutluyorum yaptıkları başarılardan dolayı. E, biz e, burada bu çatı altında, Silifke İlçe Spor Müdürlüğü çatısı altında salonumuzda e, resmen aile olduk. Aile kavramını yaşıyoruz. Burada bir antrenör olarak ben çocuklarımızın hem annesi hem babası, abisi, ablası konumundayım. E, aileler, e, anneler, babalar, kardeşlerimiz, yani gerçekten buranın sıcaklığını ve güzelliğini e, inşallah sizlere yansıtabiliriz. E, burada çocuklarımızın spor yapmasının yanı sıra anneler veya babalar geldikleri zaman antrenmanlara da katılıyorlar veyahut da e, ilçe sporun e, yürüyüş alanında yürüyüş yaparak yine e, bakanlığımızın iki bin yirmi dört hareketlilik yılına bir katkı sağlamış oluyorlar. Buradan e, Sayın Bakanım, Spor Bakanım Osman Aşkın Bak e, Beyefendi'ye de sevgi ve selamlarımı sunuyorum. E, burada sadece e, sporcu yetiştirmiyoruz. Her yaş grubuna e, sporu e, yaşam tarzı olarak spor kültürünü e, yaymaya ve Yaymaya çalışıyoruz. Bu arada bugün e, biliyorsunuz Anneler Günü. Başta şehit annelerimiz olmak üzere ve annem rahmetli Ayşe Gelin olmak üzere bütün annelerin, yaşayan annelerin, rahmetli annelerimizin gününü kutluyorum. Burada annelerimizle beraber sporcularımız Dünya Avrupa şampiyonu olsun, normal antrenmanlara gelen sporcularımız olsun, annelerimizle birlikte antrenman yaparak motive sağladık. Her geçen gün bir gün öncesinden daha güzel, daha sağlıklı geçsin dileklerimle herkese saygılarımı sunuyorum.
Dünya şampiyonasında dünya ikincisi oldum.
Çalışmalar annenle mi?
Çalışmalara anneme geliyorum. Muay Thai'yi çok seviyorum. Bugün Anneler Günü, tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Benim kızım dünya ikincisi oldu. Antrenmanlara kızımla birlikte katılıyorum. Ona destek olmak için sürekli yanındayım. Bugün Anneler Günü ve bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
iki bin yirmi üç yılında Antalya'da düzenlenen Muay Thai Dünya Şampiyonası'nda büyük emekler ve başarılar sonucunda dünya şampiyonu oldum. Bu başarımın arkasında beni destekleyen, en başta destekleyen annem ve antrenörüm Teslime Çelik vardı. Bugün Anneler Günü, ikisinin de ve tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlarım.
Ee, küçüklüğünden beri bu sporu yapıyor. Her zaman arkasındayız, her zaman destekçisiyiz. Bugün Anneler Günü, tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Haydi kızlar, haydi, evet, evet. Haydi hanımlar. Güç sizde. Devam. Oy. Devam, devam, devam. Çok iyi. Evet,
Мы ходим на тайский бокс уже полтора года сюда. Нам очень нравится, нам безумно нравится тренер. Мы довольны страной, довольны секцией, <laughs> нам все нравится. Поздравляю всех мам с праздником.
Bir buçuk senedir bu sporla ilgileniyoruz. Çocuklarla beraber geliyoruz. Her şeyden çok memnunuz. Spordan, hocamızdan. Genel olarak çok memnunuz ve bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyoruz.
Hadi ya. Hadi ya. Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hadi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Stop. Tüm grup. Depar. Say.